Yani net bir şekilde yani çoğunuz hep aynı soruyu soruyorsunuz. Yani şu kadar puan param var. İşte bu kadar param var. Ne yapabilirim? Ne edebilirim? Ne alayım? Ne edeyim? Abi bak bunları bir unutun. Bak şu an oyun aptallaştı. Bak şu an ben gördüğünüz gibi takımımı sattım. Bir önceki videoda. Abi şu an mesela kadroda çok para etmeyecek, ne bileyim duracak adamları, mesela inandığım adamları tuttum elimde. İnanmadığım adamları, fiyatı düşeceğini düşündüğüm adamları sattım. Şimdi Veron piyasada yok, tamam mı? Sebastian Veron eğer sizde de varsa, yani piyasada olmadığı için bu kartın değeri düşemez. Mesela Des, Van Dijk, Koulibaly, Van Persie zaten yirmi yirmi beş milyon. Bunların hepsinin değeri düşecek bak. Şunların hepsi değerini düşecek. Bir tek değeri düşmeyen tek adam var, Veron. Onun için ben hemen hemen bütün takımı sattım. Siz de rica ediyorum yani adam madam almaya bakmayın artık. Şu etkinlik bitmesine bir hafta kaldı. Bu oyuncular gidecek. Bunların daha yüksek genli adamlar gelecek. O daha yüksek genli adamlar geldiği zaman istediğiniz gibi oyuncu alabilirsiniz. İstediğin gibi takım kurabilirsiniz. Mesela bak sattığım adamlara bak. altı tane adam satmışım. Bunlardan bir tanesi şöyle bakayım abi, daha yüzlük adamlar satıyorum ama bunlar satılmıyor artık. Eskiden satılıyordu. Mesela Roberto Carlos'u otuz yedi milyona satmışım arkadaşım. Roberto Carlos bak şunu takip listesinde var zaten. Şu an fiyatına bakacağım. Bak Roberto Carlos otuz yedi milyon satmışım. otuz dört milyon elime geçmiş. Takip listesine baktığım zaman Roberto Carlos'un değeri hala artıyor. Bak kırk milyona gidiyor. Bak şu an zarar bile etmiş ettim yani. Roberto Carlos hala yükseliyor. Ama yüz üç iken yani onu kadroda çok fazla bulundurmanızın anlamı yok Roberto'nun. Mesela devam edelim. Kimi satmışım? Sterling on dört milyon para gelmiş. Saka altı milyon para gelmiş. Casemiro kırk milyon gelmiş. Neydi lan bu? Touchment miydi neydi? yirmi dört milyon bundan almışım. Şu an bir tane kişi kalmış. Paul Scholes'u da elli milyona satmışım abi. Gördüğünüz gibi an itibarıyla üç yüz doksan beş milyon param var. Deli gibi gidiyorum. Deli gibi, deli. Deli gibi gidiyorum şu an. Bütün takımı sattıktan sonra Şoticik gidiyor. Şu bonus ödüllerinden altı bin beş yüz puan biriktirdim. Arkadaşlar yine bak tek tek atmadım bunları. Sizler için altı bin beş yüz tane puan biriktirdim. Şimdi buradan çıkan oyuncuları biraz değiştirmişler. yüz altı bütün oyuncular, yüz beş bütün oyuncular, yüz dört bütün oyuncular geliyor. Yani şu ana kadar hep birlikte nereden baksanız ben size bir şey söyleyeyim. Bak kaç bin atmışız zaten. otuz bin puan atmışız abi. otuz bin puan atmışız. Ve bu otuz bin puandan bir bok çıkmadı. <laughs> Belki otuz bini geçtikten sonra, ya otuz bir bin puanı geçtikten sonra bir şeyler çıkar. Haydi bakalım. İlk olarak kaç kaç? üç üç. İlk yine dört atıyorum. Allah'ın hakkı dörttür. dört değil üçtür. Öyle bir şey yok. Hep bunlar safsata. Benim sevdiğim rakam dört olduğu için ilk dördü atıyorum.
Hadi yavrum, hazır mısınız? Şu an çıldırmaya hazır mısınız? Bir, iki, çat. Geldi çocuk geldi. Nah geldi. Allah'ım bayılıyorum bir bok çıkmamasına ya. Vay, Ronaldo çıktı. Chatten biri Ronaldo yazmıştı. Bak Ronaldo'nun şeyi geldi ha. Yapma ya. Hemen iki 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 mi atayım? Peki. Hemen ikili ikili sallıyorum. Çat, hızlı hızlı atıyorum. Evet. Buradan da bir bok çıkmadı. Yalnız bak bu oyuncuların takas yapacağız ya. Takasta bizim çok işimize yarayacak bu oyuncular. Buradan beceri. Ben yine dört dört atayım ya. dört dört iyidir. Şöyle bak. Yılbaşı yaklaşıyor. Sevdiklerinizi ve kendinizi mutlu etmek istiyorsanız Trendyol'dan Türkiye Hediyeliğe gidebilirsiniz. Ben sizler için kendim bir tane hediye seçtim. Bir sürü hediyelik var. Buradan istediğiniz hediyeyi aldığınız zaman size hediyenin yanında biz de hediye gönderiyoruz. Taraftar gemiler tam sizin için. Fenerbahçe, Trabzon, Galatasaray, Beşiktaş. Arkadaşınızın tuttuğu takımı üzerine arkadaşınızın kendi ismini yazıp hediye edebilirsiniz. Hediye vereceğiniz kişinin tuttuğu takımın ismini ve kendi ismini aynı anda yazabiliyoruz. Ve fiyatı da kırk dört T L. Sizler için gerçekten çok güzel bir hediye. Açıklamalarda linki bıraktım. Bize ulaşabilirsiniz. Bakıyorum. üç, iki, bir. Hadi. Abi oha, cevheri kaptık. Şu oyunun sesini de açayım. Cevher şu an cepte. Abi bayağı bir oyuncu verdi lan bu. Bir tek cevheri çıkarabilmişiz ha. Başka hiç kimseyi çıkaramadık. Bu arada sadece hemen oğlum altı bin beş yüz puanın bin beş yüzünü harcadık. Sadece cevhere ulaşabildik ya. Gelmedi. Ulan bir gelseydin ne olurdu ya. Kimmich geldi. Thiago geldi. Hadi beyler. İyi bir enerji istiyorum sizden. Güzel bir enerji istiyorum. Bak saçlarımı zaten mazlum gibi yaptım. Yey. Sen bana buradan bak, böyle yatırdım onu, tamam mı? Küçük Hüsamettin vardı bizim dönemimizde. Bu sefer geliyor ya. Ben inanıyorum. İşte bu. Yapma be. Ulan dedim Ronaldo mu be? Olsun Felix. Felix. Alkış mı? Alkış mı? Tamam bir fake attı ama yine bir alkış mı? Alkış alkış. Saçlarımızı böyle inek yalamış gibi yapmak güzel oluyor galiba. Joao Felix sekiz milyon ediyor ama herkeste vardır bu ya. Bir bakalım ne kadar ediyor. Felix. Felix. Ne kadar ediyorsun lan sen?
Aman Allah'ım dokuz yüz doksan dokuz çıkmasın. Ah! Ah! Sat yavrum. Sat şotecim. Güzel oldu, güzel. Evet. Başarılı. Başarılı. Like. Kendi kendime like attım lan ben. Aa, kendi kendime like attım. Başarılı ha. Şimdi devam edelim. Üçlü mü ikili mi? Ramil ikili diyor ama. Dur bakayım. Evet sıfırla. Allah'tan bak baktım ha. Allah'tan sıfırlamışız ha. Tamam. Sıfırladım. Devam ediyorum. İlkini yine dörtlü atacağım. Dört benim uğurlu rakamım. Ondan sonrasını hemen yaparız. Abi bak şimdi sen bana Portekiz bayrağını verdin ya, ben bir hoş oldum. Sanki bir Ronaldo çıkacak gibi. Evet evet evet. Ronaldo çıkacak gibi. Öyle bir inisiyatifimiz vardı. Çat. Abi bu pazar artacak. Mesela <laughs> chatte şey yazmış. Oğlum ben Neymar'ı elli milyona sattım demiş. elli oğlum artıyor, ben ne yapayım? Ben bütün takımı sattım. Yine artıyor. Schweinsteiger'i dene diyenler var. Hadi be. Abi hiçbir şey çıkmadı. Yalnız mesela altı bin beş yüz biriktirip sadece bir tane oyuncu almak çok kötü bir duygu ya. Abicim eğer bin bir, tabii birazdan Schweinsteiger'i de atacağım lan. Yine iki bin cevher ona bir patlatayım. İçim, içimde kalmasın. Hadi yavrum. Sanki bir şeyler yanacak gibi bir his var. Of. Abi çok güzel yandı ya. İki defa aç. Tamam, ikili aç diyorlar. İki defa aç diyorlar. İkiliyi bastım abi. Hızlı hızlı. Evet, ikili de babayı aldık. Yalnız Mendy'yi verdi. Fred'i verdi. Güzel. Bunlar en azından takasta kullanacağız. Şöyle ikili bir daha açıyorum. Mehmet Ali aleykümselam, hoş geldin. Allah Allah ya. Hadi be yavrum. Allah Allah. Abi şu an cevher de gelmedi. Bir dörtlü sallıyorum. Beyler ne geliyor?
Dokuzlu aç. Eğer çıkmazsa dokuzlu açacağım lan. Beşli aç. Beşli uğurlu rakamım. Beş, ilk beşli açacağım. Dokuz kalın geldi bana da. Beşli açabilirim. Evet. Benim dörtten bir bok çıkmadı beyler. Dört abi bana uğurlu getireceğini hep uğursuzluk getirdi ya. O zaman beşliyi açıyorum. Kötü. Tespih alacağım. Ee, bana da bir şeyler gösterir. Abi sen bak tespih şu an şeyden bahsediyor. Mesela Trendyol'dan e, mağazamız var. Onur sen Trendyol'dan tespih al, sana ben güzel bir şey göndereceğim yanında. Ayıp ediyorsun ama sipariş kısmında var yani, satıcıya soru sor bölümü var orada. Satıcıya soru sor bölümünden ben Uğur diye, Onur diye yaz bana Onur. Bileyim çünkü. Senin olduğunu bileyim. Hadi tespihin hatırına bir Ronaldo da alırız be. Alırız bir Ronaldo be. İran. Kaleci. Kötü. Kötü sıçtık. Çok sıçtık ya. Ağır sıçtık. Adam bile şaşırdı. Gerçi komşudur. Çok fena sıçtık. Hop hepsini almışım. Beyler. Şu an Rus ruleti yapacağım. Bayılırım ben Rus ruleti yapmaya. bin beş yüzün bin beş yüzün hepsini atıyorum. Tekte sallıyorum. Şu an yüz kişiyiz. Hemen bir like'ları bir alalım. Hemen bir like'ları basalım. Bak on beşli atıyorum. Ondan sonra Schwarzenegger'e de basıyorum. on beşli atıyorum. on beşli. Var mı? Chat on beşli atıyorum. Basıyorum. İtirazınız yok değil mi? Atıyorum bak şu an. on beşli hadi herkesten bir at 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 at. Parçala like mike bilmem ne. Atıyorum bak. on beş. Battal hala dokuzlu diyor ya. Battal bir dahakine hatırlat bana. bir. on beşli. dokuz. bir dokuz. Atıyorum. Çat. Birader. on beşli atıyorum. Buradan bir oyuncu verirsin artık. on beşli. Ronaldo istiyoruz on beşli de. Taylandlı geldi. Ne o kim lan bu? Kim var lan burada? Sıçtı. Ah, hepsini doldurdu bak. Oğlum on beşli attık, hepsi doldu lan. Gördünüz mü? Keşke hep on beşli on beşli atacağım ya. Dur bakalım.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.